Geldim arkadaşlar. Yine videoyu kapattım. Çok sıkıcıma gitti ya. Birazdan küfür edebilirim arkadaşlar. Anneniz yanındaysa. Lütfen odanıza gidin. Birazdan küfür gelebilir. Hay anneniz avradını. Anneniz yanında değil ama arkadaşlar. Benim yanım annem, yanım annem yanında değil annem arkadaşlar. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh my god. Şuraya atlarsam hayatımın aşkını bulacağım. Hayatımın aşkını bulacağım. Oh, çok seksi kurtardım. Arkadaşlar şuraya fark etmiştim. Oraya arkadaşım, benim kuzenim geldi. Ne oluyor mu arkadaşlar? Mesela oraya geldi. Ben oraya bir şey yerleştirdim arkadaşlar. TNT oraya böyle buton basacak. Çok güzel bir patlar mı? Arkadaşlar ben o yüzden oraya gelmiyorum. Anam evi. Anam evleri. Arkadaşlar sonuna geldik. Öbür partımızda bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.